Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Buyur.
Babacığım, hoş geldiniz.
Badegül.
Selamun aleyküm.
Güzel kızım. Ey maşallah Meryem.
Canım.
Oy çok şükür ya. Oy oy oy.
Buyur, buyur.
Oy. Hadi bakalım.
Seyfo, hoş geldin.
Hoş buldum.
Tamam hadi geçelim bakalım. Buyurun, buyurun, buyurun. Oturun, oturun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay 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 Halim abime bak. Ne kadar da yakışıklı olmuş benim abim ya. Tü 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 maşallah.
Kızım ne var Allah Allah. Alt tarafı bir tane takım elbise giymiş. Lisede de onu giyiyordu zaten.
Şakir, kıskanma canım, kıskanma.
Ki ben seni kıskanacağım. Ben şu anda sadece acım. Başka hiçbir şey düşünmüyorum. Ayrıca şu an Badegül de bence çok güzel olmuş. Mükemmel, harika şu anda. Elif, vallahi tebrik ederim. Badegül'ü pek bir güzel süslemişsin yani. Bence şu an köyün en güzel kızı Badegül olmuş.
Aa, Şakir, ne demek köyün en güzel kızı ya? Normal bildiğin istemelik kız işte, normal süslenmiş.
Ya bırak, biraz sempati yap, bırak, yeter.
Aa Canberk. Oğlum ne yapıyorsun akşam vakti tek başına burada?
Anne ben artık yapamayacağım ya. İstanbul'a döneceğim.
Hı?
Vallahi bak beni hiç durdurmaya çalışma. Denedim, olmuyor. Daha bir gün bile kalamam buralarda.
Nasıl yani, bu kadar erken mi? Ay yoksa Badegül'le Halim'in söz meselesi yüzünden mi?
Ben artık o işlerle uğraşmıyorum ya. Allah mesut etsin, ne yapayım? Benim yolum başka. Ben kendi yoluma bakacağım.
Anlaşıldı merkez.